Köse Ali Ekürisi tüm yarışseverlere başarılar diler.
Herkese selamlar Atçılık Kütüphanesi izleyenleri, dinleyenleri. Ee, uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ara ara böyle e, ses kayıtlarıyla tahminlerde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sağ olsun Fatih Balcıoğlu kardeşimiz bize burada bir köşe ayırıyor. Biz de zaman zaman sizlere destek olmak adına bu e, ses kayıtlarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. on bir Ağustos Cuma günü koşulacak olan İstanbul At Yarışları ile karşınızda olacağım. sekiz koşulu keyifli bir program olacağını düşünüyorum ben. Bir tane şart birimiz var. Baktığımızda diğer mücadeleler keyifli gözüküyor. Ben ikinci koşudan itibaren başlamak istiyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağı ki yedili plaseler oynama e, tutarı olarak biraz yüksek olması sebebiyle, kırk kuruştan oynanması sebebiyle biraz daha cazip sonuçların çıktığını söylemek mümkün. E, baktığımızda da Mir Kızım gibi gayet formda ve aprantisiyle uyumlu bir isim var. Ben ikinci koşuda, yani yedili plasenin ilk ayağında iki numaralı Mir Kızım'ın e, yeteceğini düşünüyorum e, yedili plase oynayan dostlarımız için. Hemen ardından hız kesmeden üçüncü koşuya geçelim. E, bin üç yüz metre e, çim pistte e, taylar yarış hayatına başlayacaklar. Baktığımızda burada birbirinden güzel e, ve önü açık taylar görüyoruz. Ben ilk olarak bir numaralı Cool Breeze diyeceğim. Yapmış olduğu idman pistindeki görüntüsü beni hayli etkiledi. Ee, Erhan Aktuğ'la start alacak. Benim ilk şans verdiğim isim bir Luxor temsilcisi, Kitapçı Ekürisi'nin aygırı. Ee, ben ilk şansı bir numaralı Cool Breeze'e verdim. Ardından e, oldukça çok fazla galobu olan, e, idman pistindeki görüntüsünde güzel olduğunu e, düşündüğüm dört numaralı Laguna Boy diyeceğim. İlk ciddi rakibi olur bir numaralı Cool Breeze'in. Ardından beş numaralı Majestic Endeavor, bir Nativan temsilcisi Halis Karataş'la sahaya çıkacak. E, oldukça işlerinin çok olduğunu söylemek mümkün. Hazır pişkin taylardan bir tanesi olduğunu söylemek çok mümkün. Ardından iki numaralı Down Brown, bir Tizway temsilcisi Vedat Abiş'le sahaya çıkacak. Bursa'da hazırlanan taylardan bir tanesi. Bu Kurtel'in e, Bursa ekibinden e, gelen bir tay olduğunun altını çizmekte fayda var. Ardından da ben son olarak altı numara Milto'yu da beğendim. E, baktığımızda bir Approve temsilcisi, annesi Yellow e, Angel ise Red Angel gibi zamanına göre ciddi bir para kazanmış bir ismin e, kardeşi, Red Angel'ın kardeşi bu isim. E, Özetle bir, dört, beş, iki ve altı şeklinde ilk ayaktaki sıralamamız.
Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise satış dört mücadelede üç yaşlı İngilizleri bin dokuz yüz metre çimde izleyeceğiz. E, baktığımızda burada e, yarışta bir tempo bekliyorum ben. Şundan dolayı önde sekiz numaralı Time of Runner'ın, işte yedi numaralı Midnight Sky'ın gittiğini biliyoruz. üç numaralı Toro Rosso'nun da ön tarafa gittiğini biliyoruz. Haliyle yarışın temposunun yukarılara çıkacağını düşünüyorum. Ben ilk şansı altı numaralı Beroş'a vereceğim. Onur Öztürk de sahaya çıkacak. yirmi bir gün sonra sahaya çıkmış olacak Beroş. Ee, yarın bu rakiplerinden bence bir tık önde e, olacak altı numaralı Beroş. Benim ilk atım altı numaralı Beroş. Ardından dört numaralı Uğurcan Han. Ercan Çankaya ile sahaya çıkıyor. Ercan Çankaya demişken bir yeni e, menajer değişikliği var Ercan'da. E, menajer abim e, Bulutan Bulut'la anlaştı. E, bence çok daha büyük ivme alacaktır Ercan İstanbul'da. Bu ara İstanbul oyunları yaparken Ercan Çankaya'ya ayrı bir gözle bakmanızı tavsiye ederim. Şanslı atlar bulacaktır diyelim. Bir numaralı Şövenist son yaptığı yarışlarla artık geliyorum diyen bir temsil e, yavrusu Şövenist. Görkem Özçelik'le bence yarın en az bu saydığım iki isim kadar, yani altı numaralı Beroş ve dört numaralı Uğurcan Han kadar şanslı olduğunu düşünüyorum. Ardından yarışın temposunu belirleyecek olan bir Time of Runner var. Akın Sözen idaresinde sahaya çıkacak. bin dokuz yüz metre mesafede koşmuş olduğu Nene Hatun koşusu grup iki mücadele, dişilere ait mücadelede oldukça etkili bir yarış çıkartmıştı. Yani ben uzun mesafeyi yapamayacağını düşünüyordum ama o gün için hayli güzel bir yarış yaptığını söylemek mümkün Time of Runner'ın. Ardından yedi numaralı Midnight Sky. Şimdi bu isim ola ki ön tarafa gitmez. İşte Toro Rosso gitti, Time of Runner gitti, ben biraz bekleyeyim derse, yani sprinte kalırsa ki zaman zaman dışarıdan e, sprint yapabilen de bir isim. Ben yarışın bu tarafında değerlendirmek istiyorum. Önde kaçan tarafında değil daha ziyade. Çünkü Time of Runner hepsinden daha ayağını seri olduğunu düşünüyorum. E, ben yedi numaralı Midnight Sky'sız da oyunların riskli olabileceğini düşünüyorum. Ve son olarak da e, Mehmet Akyavuz benim çok beğendiğim bir jokey. E, bu ismi özellikle biniyor. Ankara'dan gelen bir isim. iki numaralı mister Toprak diyeceğim. altı, dört, bir, sekiz, yedi ve iki oldu günün ikinci ayağındaki sıralamam. Günün beşinci koşusu, yani altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise e, bizler adına var olan bir derneğin koşusu. Kimdir o? At Yarışı Yazarları Derneği koşusu olacak. Kısa vade altı mücadele bin iki yüz metre çimde yedi ismi burada sahada izleyeceğiz. altmış iki kiloluk rakiplerine oranla yaklaşık altı kilo kadar e, ciddi bir farklı start alacak olan Azmantor bu rakiplerinden çok ama çok çok farklı. Şimdi daha öncesinde geçmiş olduğu rakipler yani bana göre e, Azmantor için hayli uygun bir grup. Şimdi ön tarafta e, Gökdeniz'im gidebilir, işte e, El Maestro belki ondan numarayı almak isteyebilir ama Azmantor bu iki, saydığım iki ismin hemen arkasına saklanıp düzlük sprinti de yapabilir. Yani bir yerden sonra ben numarayı alayım gideyim de diyebilir. Tam tersi yönde inisiyatifini kendi alıp Vedat Abiş ön tarafta ben kendi tempomu kuracağım, gelen varsa gelsin deyip bin iki yüz metrelik yarışta bir solukta bitirebilir. At Yarışı Yazarları Derneği'nin koşusunun galibinin bir numaralı Azmantor olmasını bekliyorum. E, koşu ismi sebebiyle de tüm at yarışı yazarları dostumuza, büyüklerimize, abilerimize hepsine selam olsun. Azmantor gün özelinde en çok güvendiğim isimdir. Altıncı koşu günün dördüncü ayağı olan Celal Bayar adına düzenlenecek, üçüncü Cumhurbaşkanımız adına düzenlenecek Grup iki mücadelede iki bin dört yüz metre mesafede altı ismi izleyeceğiz burada. bir numaralı Arsmen, iki numaralı Denso, üç numaralı Go Hero, dört numaralı mister Görkem, beş numaralı Vinstore ve altı numaralı Mucize Kız bu koşuda, bu önemli koşuda start alacaklar. Şimdi yarışın temposuna baktığımızda önde bir numaralı Arsmen bilinen stiliyle gelecek, ön tarafta numarayı alacak ama beş numaralı Vinstore de onu olabildiğince rahatsız edecek ve iki bin dört yüz metrelik bir yarışta ben e, bu ikisinin ön tarafta özellikle yarışın son bin iki yüz metresinde yarışı ben mi çalayım yoksa sen mi çalayım derken yarışı ciddi bir tempoya sokmasını bekliyorum. Bu noktada ise e, baktığımızda üç numaralı Go Hero son yarışında Burgaz gibi bence ülkenin gerçekten son zamanlarda gördüğü, izlediği büyük bir şampiyon Burgaz. E, böyle bir döneme denk geldi Go Hero'nun dönemi. Belki yani Burgas'a gel-, denk gelmeseydi ki e, Go Hero yarış yaşamına geç başlayan bir isim. İzmir'de hazırlanan, ciddi start sorunları yaşayan bir isimdi. Yakından da bildiğim de bir isimdi benim. E, o sorunları aştıktan sonra önü açıldı ve grup mücadelelerde boy göstermeye başladı. Yarın Arsmen ve Vinstore'nin tempoya girdiği noktada Halis abi artık böyle düzlük dönüldü. üç yüzde artık o üç yüz metrelik sprint ile gelip bu rakiplerini ben geçmesini bekliyorum. E, Burgas'ın olmadığı yerde Go Hero çok ama çok şanslı. E, yani Go Hero'nun şey, e, Burgas'ın bu yarışı tercih etmemesi tabii ki diğer e, yarışlara da var kayıtları. E, ben Go Hero'dan net bir yarış bekliyorum. Ama ben burada Go Hero'nun yanında bir rakip arıyorum diyenler son yarışını çok beğendiğim iki numaralı Denso'yu rakip olarak önerebilirim. Ama Go Hero ve diğerleri de diyebiliriz. Ben alternatif banko diyeceğim üç numaralı Go Hero için ki yarın muhtemelen çok büyük bir e, ilgi görecek altılı ganyan favori tablosunda. iki numaralı Denso'da dediğim gibi son yapmış olduğu yarışı oldukça tatminkardı. Güzel bir, bir yarış kazandı. Arsmen'i geçmişti o gün için. E, Ben en ciddi rakibinin iki numaralı Denso olacağını düşünüyorum.
Günün beşinci ayına geldiğimizde ise şart dört bir mücadele, dört yukarı Arapları iki bin yüz metre çimde izleyeceğiz. sekiz isim kayıtlı. Şimdi son yarışlarında sana mı bana mı derken biraz ilk metrelerde didişen iki isim vardı. Kim bunlar? beş numaralı Ersavaş ve altı numaralı Aklı Selimsin. Bunlara ön tarafta zaman zaman geçmiş yarışlarını hatırladığımızda Ezer Döver'in de bu isimlere katılabileceğini düşünüyorum. Yarışta belli bir sürat olacağı bir nebze aşikar diyebiliriz. Ben bu sebeple artık gördüğü yarışlar sonrasında rakiplerine nispeten uygun bir sikletle start alan grubun tek kısrağı sekiz numaralı Gebze Güzeli'nden etkili bir yarış beklediğimin altını çizeceğim. <clears throat> Ardından bir numaralı Afşar beş gün önce koşmuş olmasına rağmen tekrar çim piste dönüyor. altmış kiloluk sikleti ve Vedat Abiş'le yarışın hızlı gitmesi noktasında en şanslı isimlerden bir tanesi olacak. Ardından şimdi yarış yavaş gitti diyelim. Ön tarafta beş numaralı Ersavaş geldi. Kendi temposunu yarışa koydu. Aklı Selimsin ise hemen arkasına yatıp dedi ki Ercan Çankaya, ben biraz daha rakibimi tutayım. Yarışı yavaş götürelim. Belli bir yerden sonra ben onu atlamaya çalışayım derse son yarışında muazzam bir ikincilik yapmıştı. Ee, ben Ersavaş'ın yarışın yavaş gitmesi halinde Aklı Selimsin'e göre çok daha şanslı olacağını düşündüğüm için üçüncü şansı ben beş numaralı Ersavaş'a verdim. Ardındansa üç numaralı Ezer Döver diyeceğim. Her ne kadar geçmişinde ön tarafta kaçıyor olsa da son yapmış olduğu çim pist performansı, beşinci olduğu çim pist performansı benim için tatminkardı diyebiliriz. Bir Kaysberg temsilcisi. E, Fesih Çetin başta benim beğendiğim aprantilerden bir tanesi. Yarışın tatlı sürprizini yapabilecek isimlerden bir tanesi olarak görüyorum ben üç numaralı Ezer Döver'i. Son olarak da Akın Sözen idaresinde sonlarda etkili gelebilen bir isim. Yarışta artık baktık bir anda iş tempoya girdi. iki numaralı Ege Tay'dan da sonlarda ciddi ataklar gelebilir. sekiz bir beş üç iki şeklinde benim bu koşudaki sıralamam. Gecenin kapanışına geldiğimizde ise üç numaralı Degaç şimdi ön tarafa çıkacak, kendi temposunu kuracak ve bin iki yüz metrelik bir yarış. Erhan Aktuğ'la ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Gün özelinde Azmantor'a güvendik. Alternatif banko olarak Grup iki Celal Bayar koşusunda Go Hero dedik. Burada da yani oldu ki ön tarafta yıktınız, işte Azmantor'u yıktınız, Go Hero'yu yıktınız. Ben son ayakta bir isme sığınmak istiyorum derseniz üç numaralı Degaş e, bence sığınılabilecek bir liman olabilir. Benim alternatif bir diğer banko adayım. İki tane rakip önereceğim. Son yarışlarında baş burun biten yarış bir numaralı Final Duty ve beş numaralı Anadolu e, Alevi diyeceğim.
Bu iki isimden başka herhangi bir ismin ben en azından bugün için iyi koşabileceğini düşünmüyorum. Çünkü üç numaralı Degaj yarın ön tarafa çıkıp kendi temposunu kurup ben net bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Sadece e, geniş bir şablon oluşturduğumuz için ya olabilir. Çok da normal olur aslında üç tane tekle. Azmantor, Go Hero ve e, Degaj'la birlikte üç tekli bir oyun da oluşturabilirsiniz. Bu tamamen sizin bütçenizle alakalı. Dediğim gibi rakip yazacaksak bir numaralı Final Duty ve beş numaralı Anadolu Alevi'ni de ekleyebiliriz. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca bu yorumları her gün sesli olmasa da yazarak şablon ve detaylı açıklamalarla görmek istiyorum derseniz ki özellikle İzmir'de ciddi şekilde faydamız dokunuyor dostlarımıza. Diğer hipodromlarda da öyle ama İzmir'de olduğum için çok daha etkili yorumlar oluyor İzmir'de. Onun altını çizmekte fayda var. WhatsApp grubuma bekliyorum. Ee, Twitter profilimden ya da sıfır beş yüz elli dört iki yüz otuz yedi otuz sekiz otuz dört numaralı WhatsApp hattından bizzat bana ulaşabilirsiniz. Üyelik için bilgi alabilirsiniz. Katılmak için sizleri de aramıza bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Gününüz güzel geçsin. Hepinize bol şanslar diliyorum.